1984 yerel seçimlerine günler kalmıştı ve babama bir yalan söyleyerek Ergun'u bulmak için Almanya'ya gitmiştim. Ya seçim için dönecektim ya Ergun'u bulacaktım. Ya oy hakkımı kullanacaktım ya da dostumu geri kazanacaktım.
Bu Ahmet'le Şahin de Urfa'ya bir gitti, bir daha dönmüyorlar. Ne uzun düğünmüş ya, bu kadar uzun sürer mi bir düğün ya?
Dönerler Fehmi'ciğim. Yarın dönerler.
Pek sanmıyorum. Urfa'ya gittiler ya bizimkiler Urfa'da ya, Urfa düğünleri. Öyle 40 gün 40 gece. Öyle devam ediyor yani.
Zaten bir dönsünler onlar 40 gün 40 gece dayak yiyecekler benden.
Mayıs'a kadar bekleme baba.
Tamam işte Mayıs'ta gelirler, ben onları Temmuz'a kadar döverim ya. Bilmem.
Çocuğum sen Allah Allah. Ha, yemeğini yesene sen. Fazla karışma bakayım. Ya, abim bilir sorumluluğunu gelir. Oyunu kullanır onlar Fehmi'ciğim, sen merak etme.
Ya abla ya. Neydi gittikleri köyün adı? Urfa'nın ne köyü? Meşhur bir şey köyü var. Ha, aşağı Nürnberg'liler. <laughs>
Aşağı Nürnbergliler Fehmi'ciğim. Bu Almanya'dan gelen Nürnbergliler kurmuş. Onun için adı Aşağı Nürnberglilermiş.
Aşağı Nürnberg'liler.
Evet.
Çok ilginç değil mi baba ya?
Babacığım ben biliyor musun bu seçimlerde yine sandık görevlisiyim. Hem de Gülden'le birlikte yapacağız yani. Sandık görevini.
Aferin ya, çok iyi yaptınız. Onu çok iyi yaptınız. Çünkü sandık çok önemli ya. En önemli sandık. Özellikle bu sene en önemli sandık. Aman dikkat edin, hile hurda olmasın ya.
Yok babacığım sen hiç merak etme. Oyların bana emanet yani.
Ay vallahi Nazlı, bak şu çok dört gözünü aç çocuğum, iyice dikkat et çünkü sonuçta ya bu işin ucunda muhtarlık maaşı var yani.
Rukiye. Ya ikide bir maaş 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 deme ya. Millet de muhtarlık maaşı için muhtar olacağım zannedecek ya.
Ama benim her yerde söylemiyorum ki ben zaten, merak etme yok.
Baba, sen de yemek verecek misin?
Ne?
Yemek.
O ne ya?
Ne bileyim hani ben geçen sene işte ablam gibi sandıkta görevliydim. Partilerin teşkilatları acayip yemekler falan getiriyor bu sandıkta öyle etrafta herkese falan. Tatlılar, ne bileyim neler neler.
Olur mu ya? Allah Allah. Ne işim var benim öyle işlerle? Ben parti teşkilatı mıyım ya? Allah Allah. Alt tarafı gariban bir Fehmi'yim ya. Benim o ne param mı yeter o kadar yemeğe?
Vallahi bilmiyorum. Kazanmak istiyorsan yapacağım baba. Güç gösterisi.
Ha tabii söylemesi kolay senin için.
Aslında biz de yapsak ne kadar güzel olur Fehmi'ciğim, şöyle şanımızla, şerefimizle.
Hiç gerek yok ya. İcat çıkarma, hiç gerek yok böyle şeylere. Bizim öyle şahana falan ihtiyacımız yok.
Biz neyse o halkımız bize verir ya. Allah Allah. Yemekli de verir, yemeksiz de verir. Ne var?
Fehmiciğim bir şey olmaz ne olacak yani? Hani baksana nasıl bir havamız olur düşünsene yani.
Hiç havaya falan yemekli falan fikse mikse girmeye gerek yok. Öyle yemeksiz versinler işte ya. Allah Allah. İcat çıkarmayın.
Hop! İn aşağı diyor, mahkeme diyor. Yürü!
Bu ne ya? Nereden geliyor bu ses?
Sami abinin sesi değil mi o?
Hı?
İn aşağı diyor, mahkeme diyor. Yürü! Şşt! Hop! Bak buraya diyorum şu çöpleri al. Mahvetmişsiniz ortalığı. Ya kime diyorum ben? Kime diyorum ben?
Sami! Ne yapıyorsun be ya?
Aynı Fehmi abi sen ne yapıyorsun?
Aynı be ya.
Açsana şu camı diyor. Aç bakayım. Şşt! Bak kime diyorum ben burada? Kime diyorum ben burada?
Ya Sami, kime bağırıyorsun? Niye bağırıyorsun ya?
Ya Fehmi abi de bunları görmüyor musun? Herkes çöpünü ilerideki çöp kutusuna atarken bunlar poşet poşet buraya atıyorlar. Poşet poşet. Vallahi leş gibi kokuyor sonra mahalle.
Ay kız Sami abi ben hep görüyorum onların çocukları atıyor o çöpü oraya diyeyim ben sana yani.
Ne yapayım ben? Ne yapayım ben? O zaman toplansın çocukları. Bana ne onların çocuklarına? Bak kime diyor? Şşt, açsana bakayım şunu.
Ya Sami gir içeri ya. Kalbi olan adamsın sen. Bağırma öyle ya.
Bak hala akıyor. Ya hırlama. Ne hırtlıyor, ne hırtlıyor?
Ne sokakta bağırırsan? He? Ne mahallenin huzurunu bozuyorsan sen? Çıkmıyor mu? Çıkmıyor. E git kapısına yüz yüze konuş.
Ama her şeyi biliyor bak. Her şeyi biliyor. Yerden bitme. Dur orada. Sanki ben gitmedim. Sanki kapıyı çalmadım, zili çalmadım. Çıkıyor mu dışarı? Çıkıyor mu dışarı? Öğret bir şey. Çıkmıyor işte bak. Ne oluyor? Ortalık leş gibi. Ortalık leş gibi. Vallahi onu bunu bilmem. Mahkemeye vereceğim sizi. Hepinizi mahkemeye vereceğim.
Bağırma!
Bak vallahi şimdi.
Bağırma! Bak seni tutuklamak zorunda kalırım sana bağırıp durursan, beni de bağırttırırsan gece vakti.
Ya Sami tamam işte dava et ya. Bırak mahkeme uğraşsın. Sen niye sinirleniyorsun ya?
He, Fehmi abi doğru söylüyor. Git mahkemeye ver.
Vereceğim. Vereceğim tabii. Böyle, böyle bakacağım ben yukarı. Vereceğim bunları. Bak aha deliller de burada. Toplamayacağım Allah, toplamayacağım Allah. Bak buna göre şahitsin, tamam mı? Şahitsin.
Şahidim, tamam, tamam.
Tamam. Ha Fehmi abi sen de şahitsin.
Tamam tamam ben de şahidim.
Ha tamam, iyi o zaman. Yeter, yeter.
Bağırma, hadi.
Son kez bağırdım, tamam. Şey olsun diye bağırdım, tamam.
Hadi git içeri. Tamam hadi.
İyi.
Hadi Fehmi abi siz de girin içeri. Hadi girin içeri bacım sen de gir. Asayiş Berkemal tamam. Huzur ve emniyet ne etmiş sağlanmıştır. Hadi bakayım.